Karan, anneciğim biliyor musun bu civarda hırsız geziyormuş yine ya. Acaba bizim evimize falan gelir mi ki Karancığım? Kapılarımız camlarımız da hep açık duruyor anneciğim ya.
Uh-oh.
Ya bize gelirse hırsız? Hırsız abur cuburları çok seviyormuş. Bizim evimizde de bir sürü abur cubur var. Ne yapacağız? Bize gelir mi? Gel şu balkona bir bakalım bakalım görünürde hırsız var mı anneciğim?
Baba, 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 baba.
Yürü. Gel bir bakalım anneciğim, gel buraya. Gel. <gasps> Karan bak burada işte. Bak beyaz arabanın arkasında Karan. Oo, bak görüyor musun? Arabaların geçmesini bekliyor. Kesin bize doğru gelecek anneciğim. Bizim evimizde abur cuburlar olduğunu biliyor. Karan benim çok güzel bir fikrim var. Şimdi biz onu kandıracağız. Sonra onu bir bak bana. Sonra onu hapsedip polise haber vereceğiz, tamam mı?
Nerede kandıydı?
Dur, kandıracağız şimdi onu. Şuna bak anneciğim, bu tarafa doğru geliyor bak. Çok yaklaştı Karan. Gel hemen planımızı uygulayalım, gel. Çabuk gel. Anneciğim ne planı uygulayacağız biliyor musun şimdi? Bir bak bana, anlatıyorum ama bir dinle beni, gelmeden yapmamız lazım. Karan şimdi abine aldığımız ozmo kekler var ya hani bu kocaman bir sürü. Onlardan böyle yol yapacağız. Onu kandıracağız. Evin içerisine çekeceğiz. Sonra onu bu odaya hapsedip polisi arayacağız. Tamam mı anneciğim? Hadi gel ozmoları bulalım hemen. Evet anneciğim burada işte ozmolarımız. Bak bir sürü. Gel şimdi bunlardan yol yapacağız, tamam mı? Sıkı tut. Yürü bakalım. Yürü yürü yürü. Balkondan yol yapacağız, tamam mı, salona kadar? Kutuyu da böyle yanına koyacağız. Evet hadi çabuk, gelmeden hemen yapmamız lazım Karan. Balkondan başla anneciğim. Balkonun dışından başla, anlasın. Anlamasın. Evet. Koy bir tane daha en uca koyman lazım Karan. En başa koy bir tane de anneciğim, çabuk. Koy en başa. Evet gel. Gel gel gel. Şimdi içeriye doğru böyle onlardan yol yap çabuk. Gel böyle. Hayır bu tarafa doğru yap. Çok yayık yaparsan anlayabilir. Gel. Hayır onları toplamayacaksın. Dursun onlar, böyle getir. Getir böyle. Getir. Getir anneciğim. Getir getir getir. Kutuyu böyle ortaya koy. Evet tamam koy. Şimdi onun içerisinden al ozmoları. Böylece yol yapacağız, tamam mı? Gel ben de sana yardım edeceğim. Gel bakalım şöyle.
Altını da koyar.
Onun altına niye koyuyorsun anneciğim? Oradan görmez. Gel. Sen de al eline ozmo. Gel böyle. Ay gelmeden hemen yapmamız lazım ya. Gel. Heh, böyle. Evet koy.
Evet, getir böyle, getir ozmoları. Buraya da koyalım anneciğim. Evet, buraya da koyalım. Tamam, gel böyle. Heh, burada da bir sürüsünü görsün, tamam mı? Şöyle birini şuraya koyalım. Birini de buraya koyalım. Tamam, bu kadar yeter Karan. Gel şimdi saklanacağız.
Ya tabii.
Tamam gel. Karan gördü bak. Geliyor bu tarafa doğru. Bunlar da ne ya? Ne kadar güzel şeyler varmış burada ya. Tam da ayağıma geldi bir ozmolar ya. Hemen şunları toplamaya başlamalıyım. Oo, şurada da varmış bir tane. İlk şunu alayım. Aa, bir tane de burada varmış. Bunlar burada düşürmüş mü ya? Ne yapmış bunlar ya? Neyse şu ikisini alayım da gideyim bari. Aa, bu ne, burada bir tane daha var. Oo, bir sürü var galiba ya. Dur bakayım içeride kimse var mı? Şöyle bir bakayım. Aa, kimse yok. Vay canına, şuna bakın, bir sürü varmış burada ya. Ben bunların hepsini toplayıp da gitmeliyim ya. Dur şöyle içeriye gireyim, şurada kutu var. Oo, hepsini alayım şuradan ya. Ne kadar da şanslıyım ya. Oo, bir sürü ozmam oldu. En sevdiğim abur cubur. Dur hemen toplayayım şunları. Anneciğim gördün mü, topluyor. Bizi fark etmemesi lazım Karan. Dur dur, sessiz ol. Bizi fark etmemesi lazım.
Orada kutu var.
Evet, kutunun içerisine dolduracak. O kutunun içerisine doldurunca biz de o evden çıkmadan onu bu odaya hapsedip polisi arayacağız. Tamam mı anneciğim?
Tamam.
Bağırma bağırma, dur, topluyor. Sessizce izleyelim biz buradan. Bakayım toplamaya başlamış mı anneciğim, bekle. Evet anneciğim topluyor, şuna bak. Son bir tane kaldı Karan. Vay, şu bir tane de alayım da gideyim, çok yoruldum ya. Bir sürü ozmo bırakmış bunlar burada. Niye bırakmış bunlar burada ya? Anneciğim hepsini topladı, gördün mü? Hemen polisi aramamız lazım.
Bir tane kaldı.
Evet, bir tane kaldı. Aa, içeriden de bir sesler geliyor ya. Neyse bunlara fark ettirmeden şu son ozmoyu da alıp kaçayım bari ya. Dur anneciğim, hemen gidiyor bu, baksana, planımızı devreye sokmamız lazım. Telefon nerede acaba Karan? Dur bir dakika, neredeydi o telefon ya? Bulmamız lazım telefonu anneciğim. Nereye koymuştuk telefonu ya? Dur bulacağım ben şimdi. Oh, çok yoruldum ya. Hepsini topladım. Şimdi şu kutuyu alayım da gideyim bari. Eyvah, dur anneciğim. Telefonu bulmamız lazım. Nerede bu telefon? Ha, şurada. Ay çok yakınımızda anneciğim ya. Bunun uzaklaşması lazım biraz.
Bana ya.
Dur bekle bekle, sesini çıkartma. Bizim burada olduğumuzu anlamasın. Bu sesler ne ya? Ses geliyor ya.
Uh-oh.
Şuradan mı geliyor ya? Nereden geliyor? Dur Karan uzaklaştı. Bekle anneciğim. Şu telefonu alayım hemen. Ay fark etmeden.
Dur dur anneciğim, gel buraya.
Ben ayağım.
Ne hırsız diyorsun? Hemen şuradan polisi ara çabuk. Polis evimize gel, hırsız var de.
Evimizde hırsız var.
Hemen gel de.
Hemen gel.
Tamam, geliyorlar mı?
Bip bip bip.
Geliyorlar mı? Tamam. Dur şimdi içeriye gireceğiz. Onu söyleyeceğiz, suçüstü yapacağız, tamam mı? Nereye gitti ya? Dur bakayım bir dakika. Hah, burada. Hey hırsız, yakaladık seni. Çabuk bırak o elindekileri. Aa, siz nereden çıktınız ya? Bunlar benim ozmolarım. Bırak onları bana çocuk. Hey getir onları çabuk. Of yakalandım ya. Ne yapacağım şimdi ben ya? Sen görürsün, polise haber verdik. Çıkamayacaksın buradan. Hayır bırakın beni, gideceğim ya. Gideceğim, çekilin şuradan. Çekilin ya. Hayır hiçbir yere gidemezsin. Anneciğim aldın mı ozmolarımızı? Geç çabuk geç, kilitleyelim bunu buraya. Hayır kilitlemeyin beni ya. Bırakın gideceğim ben ya, bırakın. Anneciğim kilitle çabuk, kilitle. Kilitle, polis gelip alsın bunu. Kapattık değil mi anneciğim? Şimdi o orada kaldı. Hırsız geldiği zaman onu alıp götürecek Karan. Kurtardık ozmolarımızı anneciğim, gördün mü? Pis hırsız. Gelip bizim ozmolarımızı çalabileceğini zannediyordu ama onu tuzağımıza çok güzel düşürdük.
Polis ayağım.
Evet çok güzel düştü planımıza değil mi Arel? Karan yaşasın. Ah be, kurtulduk çocuklar. Ozmolarımızı da kurtardık bakın. Hırsızdan da kurtulduk, ozmolarımızı da kurtardık. Yaşasın.
Artık yapabiliriz.
Evet. Bu Karan yine nerede bakalım? Hiç sesi çıkmıyor. Ne yapıyorsun anneciğim?
Uh-oh.
Kendi videomuzu mu izliyordun?
Evet.
Yine bunu almışsın. Bu yasak değil mi sana? Yine niye aldın onu bakalım? Karancığım ya, dışarıdan değişik değişik sesler geliyor. Anneciğim gel bir balkondan bakalım. Kedi sesi gibi sesler geliyor ama ne sesi geliyor anlamadım, gel.
Uh-oh.
Gel bakalım bir. O kedi sesi nereden geliyor anneciğim ya? Ben acaba televizyondan mı geliyor demiştim ama görünürde de hiçbir şey yok anneciğim ya. Nereden geliyor bu kedi sesi Karan? Sen de duyuyor musun? Duymuyor musun? Nasıl duymuyorsun anneciğim, baksana. Ne kadar da kalın sesi var kedinin anneciğim. Şuna bak. Bu da ne böyle? Nereden geliyor bu ses? Bakalım bu taraflarda falan hiçbir şey yok. Allah Allah. Nereden geliyor acaba bu ses anneciğim? Aşağılarda da yok. Allah Allah, hiçbir yerde. <gasps> Şuna bak. Bu ses yoksa bundan mı geliyor anneciğim? Parkta kocaman bir aslan var, gördün mü Karan? Şuna bak. Bu aslan parka nasıl gelmiş anneciğim?
Şuna bakın arkadaşlar, parkta kocaman bir aslan var. Nasıl da kükrüyor. Ay bu bizim evimize gelmese bari anneciğim. Bu tarafa doğru geliyor Karan. Ay camlar kapılar kapalı mı? Şuna bak anneciğim, ne kadar da korkunç ya. Gel hemen içeriye girelim. Karan ağzını falan nasıl açıyor, şuna bak. Hemen kapılarımızı kilitlememiz lazım anneciğim. Buranın kapısını kapatalım, giremesin. Anneciğim ya iyi ki kapıyı kilitledik değil mi? Gördün mü kocaman aslanı? Ya evimize girseydi? İyi ki kilitledik. Karan bu ne? İçeriye girmiş, şuna bak, koltuğun yanında duruyor anneciğim. Bu nasıl girmiş bizim evimize? Karan şuna bak. <gasps> Ne yapacağız şimdi biz? Anneciğim biz ne yapacağız? Şuna bak nasıl ağzını falan açıyor arkadaşlar. Bu nasıl girdi evimize acaba? Karancığım ne yapacağız? Eyvah, evde de kimse yok. Biz nasıl kurtulacağız bu aslandan anneciğim ya? Yaklaşıyor bize doğru. Ay televizyona gidiyor Karan, televizyondakinin sen olduğunu anladı galiba. Acaba canlı mı zannediyor? Şuna bak nasıl kokluyor. Baksana anneciğim. Baksana kokluyor. Ay bize doğru yaklaşacak. Kokluyor falan Arel, Karan. Bu kesin televizyondakini canlı zannetti anneciğim. Eyvah ne yapacağız şimdi ya? Saklansak mı acaba Karan? Ne yapacağız biz anneciğim ya? Baban da yok evde. Nasıl çıkartacağız biz bu kocaman aslanı buradan ya? Ne yapsak acaba? Televizyondakini canlı zannediyor ya anneciğim. Acaba o tarafa doğru böyle bir yem atıp da böyle uzaklaştırsak mı? Ne yapsak acaba? Bir şey, hayır hayır, yanına yaklaşma. Ya bize zarar verirse Karancığım? Bu vahşi bir hayvan anneciğim. Ay halıya gelmiş şimdi de. Eyvah, bir şey yapmamız lazım. Aşkım baksana şuna. Ne yapacağız şimdi Karancığım ya? Eyvah, bir şey yapmamız lazım bizim. O ne, yine televizyona doğru gidiyor anneciğim. Anneciğim ya resmen bu televizyonu kıracak ya. Şuna baksana, gitti oraya. Orada televizyonda seni görünce canlı zannetti. Kuyruğunu falan nasıl sallıyor. Kıracak şimdi televizyonumuzu Karancığım ya. Ne yapacağız anneciğim, bir plan yapmamız lazım. Kıracak televizyonumuzu. Karan kırdı işte, gördün mü anneciğim, ben sana söylemiştim. Kuyruğu çarptı televizyona, kırıldı televizyonun camı. Ne yapacağız şimdi anneciğim ya? Of bu da kaldı böyle salonun ortasına. Şu ekrana bakın arkadaşlar ya, kırdı televizyonumuzu. Paramparça oldu ekran. Eyvah ne yapacağız şimdi, ağzını falan da nasıl açıyor? Aç mı acaba bu anneciğim ya? Biz buna ne yapsak ki? Biz buna kandıralım bence Karan. Balkona böyle yemek atalım anneciğim. Tamam mı? Balkona yemek... Ay şuna bak geziyor. Karan yanına geldi anneciğim. Gel böyle gel. Yanıma gel Karan. Gel gel. Biz buna balkonun kapısını açalım. Yemek verecekmişiz gibi Ay ağzını nasıl açıyor şuna bak. Sonra onu balkondan aşağı atalım yemeği. O da arkasından gider belki, olur mu anneciğim? Tamam böyle yapalım. Planımız böyle olsun. Televizyonumuzu da kırdılar ya. Şuna bakın arkadaşlar. Dur neyse. Önce ben şu balkonun kapısını açayım şimdi. Heh, şimdi buraya yemek atıyormuş gibi yapacağız. Nereye gitti bu ya? Nereye gitti?
Uh-oh.
Dur bakayım bir. Nereye saklandı bu? Ha bak orada. Evet dur anneciğim. Heh, giriyor bak, balkona doğru gidiyor. Şimdi ben kapıyı kapatacağım. O da aşağıya atlayacak, tamam mı? Bekle. Evet şimdi böyle kapatacağım kapıyı hemen. O da kalacak balkonda. Evet kapattım Karan, balkonu kaldı dışarıda anneciğim. Kaldı dışarıda Karan. Kurtulduk galiba. Gel gel çabuk. Anneciğim kurtulduk. Ben onu balkona kadar çıkarttım. Sonra kapıyı kilitledim. Ama şuna bak ya, camımız kırıldı arkadaşlar. Televizyonumuzun ekranı kırıldı ya. Aslanın kuyruğu geldi çarptı buraya, kırıldı. Ne yapacağım şimdi ben ya? Dur ben en iyisi Mustafa görmeden tamirciyi çağırayım. Gelip bu ekranı yapsınlar. Yapacak başka bir şey yok.
Uh-oh.
Karan telefonu getir anneciğim. Hemen tamirciyi aramamız lazım. Çabuk gel Karancığım. Hemen tamirciyi aramamız lazım. Ha buradaymış telefon. Şuradan hemen tamirciyi arayalım. Gelip tamir etsin. Ay bunlar da açmıyor anneciğim ya. Evet kırdı aslan. Dur heh, açtı galiba. Alo, televizyon tamircisi mi? Bir aslan televizyonumuzun ekranını kırdı. Gelip tamir edebilir misiniz? Tamam bekliyoruz, teşekkürler. Geliyormuş Karancığım. Tamam hemen yapılacak. Mustafa görmeden televizyonumuz tamir olacak arkadaşlar. Ben şimdi kapatıyorum. Tamirci gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Herkese selam arkadaşlar. Biz bugün Karan ve Arel'le birlikte Arel'in teyzesine geldik. Burada piknik yapacağız. Burada bir sürü hayvan var biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Bu arkadaşımızın adı Gümüş. Bir de Shiny ile Lili vardı ama nerede onlar bilmiyorum. İçeride de minik minik iki tane, pardon dört tane köpeğimiz var. Evet işte burada. Bakın işte buradalar. Hoş geldiniz.
Bebek abiler nerede?
Bebek kediler de uyuyorlar. Bir de bebek kedilerimiz var 4 tane arkadaşlar. Onlar da uyuyorlar. Evet çok güzel. Mustafa da burada bizim için mangal hazırlıyor arkadaşlar. Burası çok keyifli bir yer. Size göstermemi ister misiniz? Bakın burada kedi biblosu var. Bir sürü çiçekler var. Burada tavşan, uğur böceği, yok pardon uğur böceği değilmiş bu, mantarmış arkadaşlar.
Ama o bebeğimin
Bakın.
Evet, Uğur böceği benekleri gibi. Bakın burada böyle frenk üzümleri var. Ne kadar renkli bir bahçe değil mi arkadaşlar?
Evet.
Bakın burada da kocaman bir rüzgar gülü var.
Evet.
Böyle bir yerdeyiz bugün.
Kaplumbağa da var.
Evet, burada da bir kaplumbağamız var arkadaşlar.
Bak kaplumbağa da var.
Gördünüz mü?
Burada da kum var.
<laughs> Evet, burada da kum var. Biz Arel ve Karan'la birlikte bahçeyi çiçek ekmek için yer hazırlıyoruz arkadaşlar.
Bak burada. Ben.
O da ne? Bir ses geliyor. Bu Tung Tung Sahur'un sesi değil mi çocuklar?
Uh-oh. Yok. Ben yani kap.
Balerina'nın sesi mi? Bence bu Tung Tung Sahur'un sesi anneciğim.
Ay. Ay mememin sesi galiba.
Bilmiyorum, bir ses geliyor. Umarım bizi takip etmemişlerdir çocuklar. Bizi takip mi ettiler yoksa?
Aa.
Ay, Karan arabada hastalandığı için etrafa çok bakamadım ben.
Aa.
Galiba bizi takip ettiler. Umarım bizi bulamazlar.
Aa, kartında ses geliyor.
Oradan mı geliyor? Durun yavaşça gidip bir bakalım hemen. Size söylemiştim çocuklar, bakın Tung Tung Sahur gelmiş, gördünüz mü? Bakın yan bahçeden bu tarafa doğru geliyor.
Uh-oh.
Eyvah, bizi görecek kesin.
Arkadaşları da yolda mı?
Arkadaşları da mı gelecek yoksa anneciğim?
Evet.
Senin dediklerin hep çıkıyor. Galiba Cappuccino Balerina da gelecek anneciğim. Bu geldiğine göre kesin o da gelecek gibi. Mustafa dikkat et, yanında.
Mami.
Yanında.
Vallahi sopanı alır şimdi mangal yaparım ha.
Aşkım onun da elinde sopası var ama konuşmuyor bu sefer. Şuna bakın çocuklar, görüyor musunuz? Bu tarafa doğru geliyor. Ey çocuklar, ne yapıyorsunuz ya? Benden habersiz mangal yapıyormuşsunuz öyle mi? Ben de mangalı çok severim ya. Çekilin bakayım bir. Oo, burada galiba. Şurada neler var? Bir bakayım bir. Aa, vay canına, ne kadar güzel taşlar bunlar böyle. Birazcık da ben oynayayım mı bunlarla?
Bak.
Yoksa izin vermezseniz bütün taşlarınızı alır giderim ha.
Bak.
Aa anneciğim ya, taşlarımızı alacakmış.
Yoksa elimdeki uçak sana ateş eder.
Alamazsın bizim taşlarımızı falan. Verin diyorum şu taşları bana. Çok güzelmiş bunlar ya. Vay, şurada da bir top var.
Bum, bum.
Ne kadar da güzel bir top.
Bum, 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 bum.
Mavi bir top. Burası çok eğlenceli bir yermiş ya. Biraz da şuralara bakayım.
Benim elimdeki uçak sana benim
Baksanıza şunlara. Vay canına. Şunlar oyuncak mı yoksa? Şunları da almam lazım benim. Of, giderken hepsini götüreyim. Keşke yanımda büyük bir çuval olsaydı. İçine koyardım ben bunların. Anneciğim bu ne diyor ya? Buradaki teyzenin eşyalarını alıp gidecekmiş Arel. Alamazsın ya. Bizim bile değil bunlar. Nasıl alacaksın? Alayım da görün siz. Beni neden davet etmediniz? Anneciğim ya şuna bak.
yoksa benim elimdeki uçak sana ateş
Senden korkmuyorum Arel'cim. Bana hiçbir şey yapamazsın, ben çok güçlüyüm.
Bum bum.
Hayır hayır, hadi git sen şimdi. Hiç sırası değil Tung Tung Sahur. Hayır, çabuk bana bir şey verin. Yoksa buradan gitmem. Anneciğim buna ne versek de gitsek ya? Dur bakayım bir. Buldum. Sana domates verelim Tung Tung Sahur, olur mu? Domates mi? Severim. Ver bakalım. Al bakalım. Tamam, gidiyorum şimdi o zaman.
Aa, tam tam sava.
Ama bana yine yemek ayırın, tamam mı?
Tam tam sava.
Aa, o taşı da ver. Tamam, o da güzelmiş. Bana yemek ayırmayı unutmayın. Yine gelip alacağım, tamam mı çocuklar? Tamam tamam, hadi git. Anneciğim yemek ayırın diyor. Ayıralım, tamam mı? Unutmayalım. Hadi hoşça kalın o zaman. Görüşürüz çocuklar.